Her şeyden önce hepimizin başı sağ olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin. Hepimize sıralı hayırlı ölümler nasip eylesin. Aynı zamanda da bütün Güllüce halkına ve Bünyan'a geçmiş olsun. Ablalarım bilin diye söylüyorum. Çok büyük bir felaket yaşandı. Çok büyük bir felaket. Allah'tan ki bu Bünyan tarafına Güllüce Boğazı'nın çıkışında su ileride sağa sola yayılmış. O direkt Bünyan'a gitseydi Bünyan'da çok büyük felaketler olurdu. Cenab-ı Allah bu manada yardımcımız olurdu. Korudu, korudu. Rahmetli kardeşimizin de ömrü buraya kadarmış. Cenab-ı Allah'ın takdiri. Rahmetli orada duruyor, sonra hareket ediyor, gidiyor ileride atıyor aşağıya. Dün ne söz verdik? Sayın Valimiz, Sayın Hulusi Akar Bakanımız, Sayın Memduh Büyükkılıç Başkanım. Ne dedik? Oğlun yarın burada dedik değil mi? Burada mı hayırlı? Elhamdülillah sağ salim. Cenab-ı Allah devletimize zeval vermesin. Ablalar hepiniz bilin, devletin %1 bile ihmali olmadı. 24 saat burada bütün arkadaşlarımız çalıştı. Sel felaketinin haberini aldık. 20 dakika içerisinde Bünyan Belediyesi'nin, ben tedbirliydim, ekipler hazırdı. 20 dakika içerisinde buraya intikal ettik. Güllüce tarafından giriş yoktu, yol kapanmış. Şey tarafından, Bünyan tarafından. Buradan girdik, yolu biz buradan açmaya başlarken Allah razı olsun Büyükşehir Belediye'mizin de bütün ekipleri. Memduh Başkan'dan da Allah razı olsun. Kırsal Daire Başkanımız Nurettin Koca Bey'den de. Onlar da oradan açmaya başladılar. Bir saat içerisinde yollarımız açıldı. Orada 35-40 vatandaşımızı kurtardık. Rahmetliyi tam mazlum söyleyene kadar bilmiyoruz biz. Çünkü ihbar yok. Hayrullah anlıyorsun değil mi?
Evet, anlıyorum, anlıyorum.
İhbar yok yani. Mazlumu biz kurtardık. Mazlum dedi ki başkanım burada dedi bir araba devrildi dedi.
Yok yok ağrımadı. Yok ağrımadı.
O araba devrildi deyince bu sefer sizin aracı aramaya başladık. Arabayı bulduk. Durum bu şekilde oldu. Başta Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek Bey'e, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a, eski Milli Savunma Bakanımız, Paşa'mız, Kayserimizin bir değeri Hulusi Akar Bakanıma, Mustafa Elitaş Bakanıma, AK Parti Kayseri Milletvekilleri Bayar Özsoy ve Şaban Çopuroğlu Bey'e, Bünyan Kaymakamımıza, Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekilimiz ve Genel Başkan Yardımcımız İsmail Özdemir Bey'e dün geldi. Annenizi ziyaret ettik.
Çok çok ilginize alakanız için sağ olun başkanım.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Her şey.
Kayseri Milletvekilimiz, tabii hepsi.
AFAD'da bu aramada kurtarmada yardımcı olan arkadaşların eline koluna sağlık.
Kayseri Milletvekilimiz, Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Özsoy Bey'in çok çok selamları var.
Evet.
Baki Bey özel gelecek.
Aleykümselam.
Kendisi şehir dışında Güllüce ile çok ilgilidir biliyorsunuz.
Şimdi bacılarım, sizler benim bütün köylülerim. Namusumsun, şerefimsiniz. Tamam mı? Benim. Ben de sizler gibi köylü çocuğuyum. Seçimden önce dedim ki ben size namusum, şerefim dedim. Allah razı olsun. Bana güçlü bir destek verdiniz. Şimdi o sıra bana geçti. Şimdi siz bana namus, şeref oldunuz. Gecikmeler oluyor. Herkes takdir eder ki ben 4,5 aylık belediye başkanıyım. En ufak endişeniz olmasın. Cenab-ı Allah devletimize zeval gelmesin. Hepinizin iğne deliği kadar problemlerine vara kadar çözeceğiz inşallah. Bakın şu anda bölgeye gidin, bütün ekipler çalışma halinde seferber oldular. Seferber oldular. Bırak, bırak. İstediği gibi rahatız. Bu manada hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hepinize geçmiş olsun diyorum. Başta aile olmak üzere bütün Güllüceli kardeşlerimiz başı sağ olsun diyorum. Allah razı olsun.